Şimdi ben e, hani çok uzun bir zamandır dînler tarihi e, üzerine çalışan bir insanım. E, yalnız benim çalışmalarım tabii biraz daha değişik. Şöyle ki yani e, dînler ve peygamberler tarihi e, şimdiye kadar genel olarak klasik şekilde alışılagelmiş şekilde şu şekilde işleniyor. Yani örneğin Müslümanlarda e, İslami kaynaklar ışığında Kur'an, hadisler, rivayetler, İslam alimlerinin ihtiyaçları, içtihatları, yazdıkları, Hristiyanlar tarafından işte e, kilisenin öğretileri, İncil'in e, söyledikleri, e, Hristiyan mezheplerinin e, öğretileri ışığında, e, Yahudilerde yine aynı şekilde Tevrat, e, Talmud, Midraşlar, Hahamların içtihatları, e, dini kutsal metinlerin söyledikleri ışığında. Yani her dinin müntesipleri bunu kendi dinlerinin e, öğrettiği şekilde o öğretiler ışığında ve tabii söylememe gerek var mı bilmiyorum, tek yanlı olarak, yani subjektif olarak e, bu konuyu bin yıllardır işliyorlar. E, burada biraz da amaç şeydir, yani insanlara e, dini e, öğretmek, dini aşılamak, e, işte e, peygamberlerin yaşamlarını örnek almak, işte bizim de onlar gibi olmamız, onları nasıl örnek almamız ekseninde daha çok böyle didaktik amaçlı, terbiye amaçlı, e, dini terbiye amaçlı, eğitim amaçlı yapılan bir şey. E, bunların biraz daha böyle e, objektif olanları da e, üç, her üç semavi dinin, hatta Zerdüştü'yü de Avesta'yı da katarak her dört semavi dinin e, kaynakları ışığında ele alırlar. Bunlar biraz daha objektif olurlar. Fakat benim çalışmam e, yani bütün bunları da e, objektiflik noktasında diyorum. Yani yanlış anlaşılmasın. E, bütün bunları da aşan bir çalışma. Yani ben e, peygamberler tarihini ve dînler tarihini işlerken şöyle işliyorum. E, dünyada ne kadar din varsa ve ne kadar kutsal kitaplar varsa hepsinin ışığında, yani İslam, Hristiyanlık, Musevilik, Zerdüştülük, Ezdailik, Ezidilik, Sabiilik, Bahailik, Hinduizm, e, e, Ayavaji, e, Budizm, Şintoizm, Taoizm, Konfüçyanizm, Tengricilik, e, e, ondan sonra e, e, Filipinler Dayavi inancı artı Afrika e, Afrika dilleri, işte e, e, Nijerya'daki e, dinlerden, Yoruba dinlerinden tutun, Senegal'daki Serer dinlerine, e, Güney Sudan'daki e, dinlerden tutun, işte e, Latin Amerika, Güney Amerika'daki Aztek, Maya dinlerine kadar ve İskandinavya dinlerine kadar ne kadar din varsa hepsinin ışığında, bununla da yetinmiyorum. Artı e, ne kadar antik tablet varsa, yani bu antik uygarlıklara ait e, Sümer, e, Sümer antik tabletleri, e, Hurri antik tabletleri, Akkad antik tabletleri, Asur antik tabletleri, Mitanni antik tabletleri, Babil antik tabletleri, efendim e, Hitit e, antik tabletleri, ne kadar antik tabletler varsa. E, bununla da yetinmiyorum. Bilimsel veriler, bilimsel kabuller, yani nesnel tarih, bilimsel tarihin öğretileri ve artı o, olmazsa olmaz, yani olmaz olmadığı zaman hele tarih söz konusuysa benim asla asla bilimsel nesnel kabul etmediğim arkeolojik bulgular o olmazsa olmazdır. Onlar da dahil, yani dünyada bununla ilintili, bununla bağlantılı, bununla ilgili söz söylemiş, bununla ilgili bir e, o, olgu göstermiş, bir bulgu göstermiş, bir emare göstermiş ne varsa yeryüzünde hepsinin ışığında dinler ve peygamberler tarihini kaleme alan bir insanım. Ve şunu çok net söyleyeyim, yani bu şey değil, yani bu bir yorum değil. E, olan bir şeyi söylüyorsunuz. Yani şimdi bir e, taşa taş demek yorum değildir. Buluta bulut demek yorum değildir. Bu da aynı şekilde yorum değildir. Bunu dinler tarihinde ilk defa yapan e, benim. İlk defa. Yani hiç yapan olmadı bu şekil. Ne kadar kaynak varsa, ne kadar bu konuda söz, iddia sahibi olan, bulgu göstermiş, emare göstermiş, bu alanda çalışan, dünyada ne varsa hepsinin ışığında dinler ve peygamberler tarihini yazıyorum. Şimdi ben önce kadın peygamberleri yazdım. O çalışma bitti, tamamlandı. Ocak iki bin yirmi birde e, kitap matbu olarak da basıldı bu eser. E, Nefel Yayın Evi'nden çıktı Diyarbakır'da. Üç cilt, bin on dokuz sayfa kadın peygamberler. Şimdi yeni bir çalışmaya başladım. Henüz bitmedi, devam ediyor. Bu çalışma çok daha geniş olacak. Yani sadece kadın peygamberler değil. Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan başlayarak Hazreti Muhammed'e kadar bütün bir peygamberler tarihini ve uygarlık tarihini yazıyorum şu anda.
E, Kürdistanlı peygamberler başlığı altında. Üst başlığı da şu, e, bilimsel veriler, arkeolojik bulgular, antik tabletler ve tüm kutsal kitaplar ışığında objektif ve gerçek peygamberler tarihi. Bu esere başladım, tamamlamaya çalışıyorum. Bölüm bölüm e, yayınlıyorum kendi web sitemde, w w w nokta sediyani nokta com web sitesinde. Şu ana kadar kırk, kırk iki bölüm yayınlandı. E, kırk ikinci bölümü e, dün yayınladım. Yani bu çok geniş olacak. Yani, e, yani şu anki haliyle bile Kadın Peygamberler, o üç ciltlik Kadın Peygamberler kitabının hacmini geçti yani. Ama daha e, hala daha başlangıç aşamasındayım. Yani düşünün ya kırk iki bölüm yazmışım. Şu anki haliyle bile kitap olarak basılsa bin üç yüz bin dört yüz sayfalık bir kitap oluyor. Yani üç dört cilt oluyor. Daha Adem'e bile geçmedi. Daha hala <laughs> yani e, şeyleri bitirdim. Bütün dinlere göre insan nasıl yaratıldı? Bütün dinlere göre anlattım. İnsanın yaratılışı. İlk insanlar. Şimdi şeydeyim, antik tabletlere göre insan yaratılışı. Ee, Sümerleri işledim, Hurrileri işledim, Akkadları, Asurluları, Babilleri ve Hititlerdeyim şu anda. Ee, bu da bittikten sonra bilimsel şeye işte evrim teorisi, paralel evrenler teorisi, yarasa teorisi, hapishane teorisi, deney teorisi, simülasyon teorisi, yapay üretim teorisi, bunları işleyeceğim, bilimsel e, teorileri. E, ve daha ondan sonra Adem'e başlayacağım yani. E, bu çok e, şey yani belki ömrüm de yetmez, tamamlamaya çalışacağım. E, yani bunlarla uğraşıyorum, bunlarla iştigal ediyorum. Hoşuma gidiyor, zevk alıyorum yaptığım işten. Çünkü e, öğreniyorum. Yani okurlarla beraber öğreniyorum. E, şimdi şu var e, Hüseyin Bey, yani siz bir çalış, e, yani şu an roman yazmıyorsunuz. Yani siz bir araştırma e, eseri kaleme alıyorsunuz. Kaynakları, dipnotları, şunları araştırmaya dayalı. Yani bu şu demek değil. Diyelim işte dizinin bir bölümü yayınlandı, siz okudunuz. Yani onun yazarı, hani siz okuduğunuz zaman mesela bu böl-, diyelim kırk ikinci bölümü okudunuz Hititleri, e, birçok yeni şey öğrendiniz. Ama bu demek değil yani e, ben onları çoktandır biliyordum. Hayır, yani ben de sizinle beraber öğreniyorum. Dediğim gibi araştırıp yazıyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani oradaki e, pek çok şey elbette bildiğim şeyler ama pek çok şeyi de yani ben, ben de yazarken öğreniyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani e, yazarken öğreniyorum. E, çünkü araştırarak yazıyorum. Ve haliyle benim için bir üniversite gibi oluyor. Yani ben bir çalışmayı bitirdiğim zaman bir üniversiteyi bitirmiş gibi oluyorum. Yani e, on, çünkü e, yani onlarca, e, yüzlerce kaynak tarıyorum. Onlarca kitap okuyorum. E, Yani düşünün siz e, yüz tane kitap okusanız değil mi? Ne kadar bir bilgi birikimi depolayacaksınız. E, ben e, bu, bu şekilde çalışmakla hem okuyorum hem de okuduklarımı not alıyorum. Ve kalıcı oluyor bende. Yani sağlam bir şey oluyor. Yani kendi kendimi bir nevi eğitiyorum, kendi kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Ee, beraber öğreniyoruz. Beraber emek sarf ediyoruz. Okurlarla beraber öğreniyoruz. Beraber çalışıyoruz. İşin güzel tarafı da bu. Ee, gösterilen şeyden de, teveccühten de e, memnunum. Ee, yani hitap ettiğim toplumun yapısını biliyorum. Daha fazlasını da zaten beklemiyorum. Yani normaldir yani. Şimdi e, hitap ettiğimiz e, toplumun yapısı, sorunları ortada. E, ülkenin durumu ortada ve bizim halkımızın durumu ortada. E, fazla ultrada bir şey beklemiyorum zaten ama genel olarak memnunum. E, çalışmalarımı e, severek takip e, sürdürüyorum. E, bütün zamanımı e, buna harcıyorum Hüseyin Bey. Yani sabah kalkıyorum, kahvaltımı yaptıktan sonra başlıyorum. Yani zaman geçmesin bile yemekle bile iştigal etmiyorum. Yani aperatif şeyler atıştırıyorum. Yani atıştırırken bile böyle e, bir şeyler karıştırarak atıştırıyorum, okuyarak atıştırıyorum. Yani bu ve bu gece yarısına kadar, yatana kadar sürüyor ve her günüm böyle. Yani her gün sabahtan akşama kadar masamın üzerinde, önümde Tevrat, Kur'an, İncil, Avesta, tamam mı? Ee, öbür dini metinler, kitaplar. Ee, böyle yani şu an şu an hayatım böyle. E, zaten korona, dışarıda çıkamıyoruz. Ee, dolayısıyla e, zamanı verimli bir şekilde geçiriyorum. Bunun tabii e, en güzel ibadet olduğunu düşünüyorum. Öyle inanıyorum. E, esasında e, yani e, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, ilimle iştigal edenin uyuması ibadettir buyurduğuna göre e, demek ki bu güzel, yani bu güzel, yani bunu ibadet olarak görmem yanlış değil. E, velhasıl o yani, yani yaptığım işten memnunum. Çalışmalarımdan da, yani çalışmalarım, böyle çalışmalar yapmış olmaktan da memnunum. Ee, insanların da teveccühü var, faydalı olduğuma inanıyorum. Ee, ve zaten önemli olan da bu. Çünkü e, yani Hazreti Muhammed'in de buyurduğu gibi En faydalı olan insanlar arasında insanlara faydalı olandır. Yani bizim de e, sahip olduğum tek ideoloji budur yani benim de. E, insanlar için en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Tek inandığım ideoloji budur. Ben de insanlara elimden gelince faydalı olmaya çalışıyorum. E, bir şeyler kazandırmaya çalışıyorum. Çünkü kazandırırsam kendim de kazanırım. E, çalışmalarım devam ediyor. Yani şu an kırk iki bölüm yayınlandı. E, ben özellikle katılımcılardan e, takip etmelerini tavsiye ederim. E, yani neyi öğrenirler? En azından şunu öğrenirler. Yani bu din, dinler, bu peygamberler e, ne dindarların inandığı gibidir mesela, ne de dinsizlerin inandığı gibidir. E, bunu görecekler yani. E, çok farklıdır yani. Çok farklıdır. E, ve çok şeydir yani, çok e, cazibelidir, çok dehşet. Ben hayranım yani e, bu tarihe. Bu çok büyük bir mirastır. Kadim bir mirastır. E, çalışmamın ana düşüncesi şudur. Bunu başta da belirtmiştim. Kitabın içinde devam edin hali hazırda. E, dinler ve onlara ait kutsal kitaplar, e, yani semavi dinlere ait kutsal kitaplar, Tevrat, İncil, Kur'an, ateistlerin ve deistlerin iddia ettikleri gibi insan uydurması değildir. Ve fakat bu kutsal kitapların anlattıkları ona inanan Yahudilerin, Hristiyanların ve Müslümanların anladıkları şeyler asla değildir. Çalışmamı bu çerçeve, bu ana düşünce üzerinde yürütüyorum. Yani e, faydalı olduğuna inanıyorum. Takip edilmesinde fayda mülahaza ediyorum. E, gör, yani mülahaza ediyorum. Yani inşallah bakalım iyi devam ediyoruz. Şu ana kadar bir şey olmadı. Sendeleme olmadı. Başarıyla gidiyorum. Tamamlayabilir miyim bilmiyorum. Çok büyük bir yükün altına girdim. Yani başta da belirttiğim gibi yani dünyada ne varsa hepsinin ışığında bu tarihi kaleme almak, yani bu bir ım, ekiple bile, bu bir arkanda büyük bir güç, büyük bir sponsorluk alarak ve bir ekiple yapıldığında bile çok müşkül bir işken ben bunu şahıs olarak tek başıma yapıyorum ve arkamda da herhangi bir güç yok, bir sponsor da yok. Ee, bireysel olarak yapmaya çalışıyorum. Yani cahiller cesaretli olurmuş. O yüzden ben de cesaret ettim. Giriştim. İyi gidiyorum. İnsanların kanaati o yönde.
Tamam, e, ekseri bu minvalde arkadaşlar. Yani sizin e, bildiğiniz şeyleri size tekrarlatmak niyetinde değilim. Çünkü dediğim gibi siyer yazmıyorum. Yani e, bildiğiniz camilerde, kiliselerde, sinagoglarda anlatılan şeyleri anlatmıyorum. E, bilmediğiniz şeyleri, bilinmeyen, daha doğrusu gizlenen e, şeyleri açığa çıkarma derdindeyim. Yani benim amacım e, nesnel bir yapıt ortaya koymak, objektif bir yapıt ortaya koymak. E, kimin neye inandığı, yani e, hani öbür arkadaş dedi ben ateistim. Olabilirsin yani, ne olursan ol. Ateist de olabilirsin, Hristiyan da olabilirsin. Yani kimin neye inandığı, nasıl inandığı e, beni ilgilendirmiyor arkadaşlar. Böyle olduğu için benim çalışmamın bazı yerleri Müslümanların hoşuna gitmeyebilir, bazı yerleri Yahudilerin hoşuna gitmeyebilir, bazı yerleri ateistlerin hoşuna gitmeyebilir. Ben kimin e, hoşuna gider, kimin hoşuna gitmez şeyiyle yazmıyorum. Tamamen e, hangi bulgulara ulaştımsa ona göre yazıyorum. Bu demek değil ki e, mesela bazı bazı yerler Müslümanların hoşuna gider ama bazı yerler ateistlerin hoşuna gider. Bu demek değil ki ben ateistim. Ya da bazı yerler Hristiyanların hoşuna gider. Bu demek değil ki ben Hristiyanım. Ben de elbette bir, yani her insan evladı gibi bir inancım, bir dinim, bir kutsal kitabım var. Ama ben elhamdülillah Müslümanım doğduğum günden beri. Yani kendimi bildim bileli Müslümanım. Bundan da memnunum yani, bir şikayetim de yok. Benim kutsal kitabım Kur'an-ı Kerim'dir. Peygamberim Hazreti Muhammed'dir. Müslüman bir insanım. Yani ve Müslüman derken öyle sözde de değil yani. Gereğin, gereklerini de yerine getiren bir Müslümanım. Ama ben e, ilmi çalışma yaptığım zaman, bilimsel çalışmadan benim ne kadar kimliğim varsa, işte Müslüman, Kürt, işte erkek, işte Elazığlı, başka ne gibi özelliklerim var, Beşiktaşlı, <laughs> ne ki ne özelliklerim varsa benim burada bir elbise dolabım var, onun içine koyarım. Öyle yaparım çalışmalarımı. Çünkü